Evet, mavi ile gösterilen simge içindekileri bölüyoruz. Bu dikdörtgensel simge ise içindekilerin E B O B'unu alıyoruz. Evet, A'yı B'ye bölüyoruz. Burada söylenen, mavi ile söylenen ifade A'yı B'ye bölüyoruz ve sonucu iki bölü beşmiş. Buradan şunu diyebiliriz. A dediğimiz değer iki x ise B dediğimiz değer beş x'tir diyebiliriz. Tekrar iki x ve beş x. Peki A ve B dediğimiz dikdörtgensel simge ise E B O B'unu alıyoruz. Bu ikisinin E B O B'u ortak böleni. İkisinde de x ortak olduğu için ortak böleni x'tir. Yani o da on beşmiş, sonuç verilmiş. Peki B'nin A'dan farkı beş x'ten iki x'i çıkarttığımız zaman üç x kalır. X'in de on beş olduğunu biliyorsak üç çarpı on beşten sonuç kırk beştir. Cevap kırk beş, yani C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar Bahar'ın kalem sayısı A olsun. Biz A hakkında şunu biliyoruz. Dörder dörder sayıldığında üç kalem artıyor. Yani A sayısı dörde bölündüğünde üç kalanını veriyor. Aynı zamanda biz A sayısını altışar altışar saydığımızda bize beş kalanını vermekte. Şimdi bu durumda eğer ki biz eşitliklerin her birine bir eklersek elde ettiğimiz ifade şu olur. A artı bir ifadesi dört K artı dörde yani dördün katına eşittir. O zaman biz burada bunu dört x olarak gösterebiliriz. dört K artı dört ifadesi dördün katıdır. bir eklediğimizde altı M artı altı ifadesi de gene ne olacaktır? altının katına eşit olacaktır. E bu durumda altı ile dördün ekoku altı ile dört nerede birleşir? on ikide birleşir. Demek ki A artı bir ifadesi on iki olabilir. biri karşıya aldığımızda A değeri bu durumda en az on birdir. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Evet, yirmi kilogram, otuz iki kilogram ve kırk kilogram fındık alındığında ceviz, badem ve fındık hiç artmayacak şekilde dediği için elimize aldığımız şöyle şu büyüklükte bir kabı düşünelim. Kap cevizi, bademi ve fındığı tam olarak bölmesi lazım. O zaman yirmi, otuz iki ve kırkı tam olarak bölen bir sayı. Uzun uzun yazmıyoruz. Hepsini bölen sayı, bakın dört bunu böler, otuz ikiyi böler, kırkı böler. Mesela pratik olarak şunu düşünelim. dört bölerse bunun iki katı olan sekiz de böler mi? sekiz bunu bölmez. Bunu böl, böler, bunu da böler. O, doğal olarak nedir diyeceğiz? O zaman dört hepsinin ortak bölenidir. Peki dörde böldüğümüz zaman, yirmiyi dörde böldüğümüz zaman demek ki beş tane şu kutudan cevizi bölmek için beş tane kutuya, otuz ikiyi dörde böldüğümüz zaman sekiz tane şu kutudan gerekli badem için, kırkı dörde böldüğümüz zaman bu kutudan, yani şu kutudan on tane de fındık için gerekli. Topladığımız zaman on sekiz daha on sekiz, beş daha yirmi üç, toplam en az yirmi üç tane kutu gerekli. Bölenlerin en büyüğünü aldık dört olarak ki en az kutumuz olsun. yirmi üç tane kutumuz olmuştur. Cevap C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar limoncunun tezgahındaki limonların sayısına A diyelim. Bu limoncu limonlarını dörder dörder saydığında bir adet.
Beşer beşer saydığında bir adet ve altışar altışar saydığında bir adet limonunun arttığını görmüş. O halde hemen eşitliklerin her tarafından ne yaptım? bir çıkardım. Bu çıkarma işlemi sonucunda elde ettiğimiz ifade a eksi bir ifadesinin dördün katı, aynı zamanda beşin katı ve aynı zamanda altının katı olması gerektiği. O halde hemen dördün, beşin ve altının birleştiği ilk sayıyı, yani okeklerini hesaplayalım. Bu üç sayının okeki neye eşittir arkadaşlar? dört, beş ve altı nerede birleşir? İlk defa altmışta birleşir. O halde a eksi bir ifadesi altmışa eşit olabilir. Şimdi ne diyor bize? Tüm limonların sayısının dört yüzden fazla olduğunu biliyorum. O halde burada dört yüzün üstüne çıkmaya çalışacağım. altmışın katlarını şöyle bir düşündüğümüz zaman dört yüzün üzerinde ilk ne geliyor? dört yüz yirmi geliyor. O halde a eksi bir ifadesinin dört yüz yirmi olduğu söylenirse buradan a ifadesinin dört yüz yirmi bir olabileceği söylenir. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet, söylenen arsanın köşelerine neler dikilecektir? Fidan dikilecek, ağaç dikilecek, işte nokta konulacak vesaire türü sorular. Burada yapacağımız üç yüz altmışı, dört yüz sekseni ve altı yüzü bölen sayıları arıyoruz. Bakın pratik olarak şöyle yapalım. Şu sıfırları atalım. Yani sonucunda yaz bulacağımız sayıya sıfır ilave edelim. otuz altı, kırk sekiz ve altmışı bölen sayı. Örneğin on iki bunu bölüyor mudur? Bölüyordur. kırk sekiz de bölüyor, altmış da bölüyor. O zaman on ikidir. Hatta on iki bölüyorsa bir iki katını alın. yirmi dört bunu bölmeyeceği için sorun yoktur. O zaman on iki hepsini bölüyor. O zaman aradığımız sayı üç yüz altmışı, dört yüz sekseni ve altı yüzü bölen en büyük sayı yüz yirmidir. Evet, çevresini bulup yüz, yani bu yüz yirmi bulduğumuz nedir? yüz yirmi metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Peki çevresi nedir? üç yüz altmış, dört yüz seksen daha sekiz yüz kırktır. altı yüz daha sekiz yüz kırk. altı yüz daha bin dört yüz kırktır. bin dört yüz kırkı yüz yirmişer metre aralıklarla dikildiği için yüz yirmiye bölersek kaç tane fidan diktiğimizi bulmuş oluruz. Sıfırlar gider. yüz kırk dördü on ikiye bölersek demek ki on iki tane fidan dikilecektir diyebiliriz. A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet, iki tane kumaş var. Biri kenar uzunlukları on iki ve on beş santim olan dikdörtgen biçiminde bir kumaş var. on iki santim ve on beş santim olan. Bu kumaş parçalarını böyle yan yana getireceğiz arkadaşlar. Yan yana bu şekilde getireceğiz. Ve alt alta getirerek, bu şekilde alt alta getirerek ne oluşturacağız böyle alt alta getirerek? Şöyle bir şunun içerisinde karesel bir şekil oluşacak. Karesel bir örtü yapacağız. O zaman aradığımız sayı kare olduğu için şu uzunluk, şu boyu A ise eni de A olacaktır. Yani eni boyuna eşit olacaktır. O zaman on beşin katı ve on ikinin katı olan sayıları arıyoruz. on iki ve on beşin en küçük ortak katı altmıştır diyeceğiz. Bunu şöyle de yapabiliriz. on ikiyi çarpanlara ayırırız.
dört çarpı üçtür. on beş çarpanlara ayırırız. on beşi üç çarpı beştir. İkisinin en küçük ortak katı tabanları eşit olanların büyüğünü iki kareyi, üçler bir tane var. Bir de beşi alırsak dört kere beş yirmi üç ile çarp altmış olduğunu buradan da bulabiliriz. O zaman ikisinin en küçük ortak katı altmıştır. Alacağımız karenin bir kenarı altmış ise karenin alanı altmış çarpı altmış. Bir tane dikdörtgensel şu yüzeyin alanı on iki çarpı on beştir. Tüm karenin alanını bir tane dikdörtgensel örtünün alanına bölersek bu örtüden kaç tane yan yana veya alt alta kullanıldığını bulmuş oluruz. altmışı on ikiye bölersek beş, altmışı on beşe bölersek sonuç dört. dört kere beşten yani yirmi tane bu dikdörtgensel kumaş parçalarından kullanmak durumundayız. Cevap A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar iki sayının çarpımı yani x ile y'nin çarpımı neye eşittir? Ekoklarıyla OBEB'lerinin çarpımına eşittir. Yani bu ifade x çarpı ne olmalıdır? Y eksi x artı dokuza eşit olmalıdır. Bu durumda değerli arkadaşlar bakın ne gördüm? X'lerin birbirini götürdüğünü gördüm. Ve y ifadesi neye eşittir? Y eksi x artı dokuza eşittir. Şunlar da gittiğinde buradan x'in ne olduğu söylenebilir? dokuza eşit olduğu söylenebilir. Demek ki arkadaşlar burada x ifadesi dokuza eşit. X ile y'nin birbirinden farklı olduğunu biliyorum ve x'in dokuz olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bakın buraya dokuz yazdığımızda yani x dokuz ise ve EBOB dokuz çıkıyorsa bu durumda y yerine yazabileceğimiz en küçük sayı birbirlerinden farklı oldukları için on sekizdir. Dolayısıyla x dokuz, y on sekiz, bu toplamın en küçük değeri yirmi yedidir. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet, burada söylenen ifade X ile Y'nin E B O B'unu alıyoruz. Bulduğumuz sonucu buraya yazıyoruz. Pratik bir yapı. A ile B'nin E B O B'u dört ise A'nın içerisinde dört, B'nin, B'nin içerisinde de dört çarpanı vardır. Ama burada M çarpanı vardır ayrıyetten. Burada da N çarpanı vardır. M ve N aralarında asaldır. Yapımız böyle olacak. Peki gelelim buna. B ve C'nin E B O B'u altı ise B'nin içerisinde de altı çarpanı, C'nin içerisinde de altı çarpanı var. Yani altı çarpı P dersek C'ye altının bir çarpanıdır. Bunun da altı çarpanı olması için bakın üç ile genişletelim. on iki n şeklinde olması lazım. on iki n şeklinde yazarsak altının katıdır. Buraya baktığımız zaman dördün de katıdır. Yani A dediğimiz dört n, B dediğimiz on iki n, C dediğimiz altı P'dir. M'e bir, N'e bir, P'ye bir verirsek A dediğimiz değer dört, B dediğimiz değer on iki, C dediğimiz değer de altıdır. Peki toplamı nedir bunların? dört, on iki daha on altı, altı daha yirmi ikidir. A, B, C toplamının en küçük değeri yirmi iki. Cevap B seçeneğinde doğrudur.